Kayıt başladı mı? O zaman hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft demek isterdim ama değil. Roblox'ta arkadaşlar Roblox'ta bildiğin kazı simülatör oynayacağız. Madencilik yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Merak ettim şu an. Bakın her ekrana tıkladığımda bana böyle paralar geliyor. Paralar sonra paralar sallanıyor. Çok güzel bir şekilde böyle paralar kazanıyoruz. Evet. Maden ağacı diye bir şey aldım. Bu ne işe yarıyor? Şöyle içten oynayalım. Oh. Oğlum tam bir Minecraft'a benziyor. Zaten Minecraft Simulator yazın çıkar. Madencilik. Ana, ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız söyleyeyim, bu oyunda böyle bu duvarları kırıyoruz ve yani o bilen varsa belirtsin yorumlarda. Ve arkadaşlar bu duvarları kırarak, yani kırarken süremiz oluyor. Çok güzel yani. Sesim geliyorsa sıkıntı yoktur. Günlük hediye 150, o bonus 50 de. Ota varmış, tamam, otayı açalım bir dip, yani bir şey çarpmayalım. Bu neymiş? Aa, huş kazması. Aldım. Artık kuş kazmam var. Huş kazma. Hoş kazmamız var. 320'ye buradan bir kutu açıyormuşuz. Yumurta açıyormuşuz. Burada Robux'lu bir yumurta var. Burada bir adam var. Ne yapıyorsun abi? Anne satıyor. Yok, ellemem bunu ben. Beni kazıklıyorlar ya. Yakında arkadaşlar eğer Robux'um olursa, ki olacak. Robux'um olursa çok güzel bir şeyler yapacağız sizlerle. Deneyler yapacağız. Minecraft'ta koyun geldi. Minecraft'taki koyun. Takılıymış zaten. Ödüller. Maden ağacı. Ha, maden ağacı bize para veriyor. Tamam, anladım. Arkadaşlar buna mı biriktirelim? 1.2K yani 1200'e mi 1200'e mi biriktirelim? Yoksa 320'den 2 tane mi açalım? Bence buna biriktirelim. Zaten oldu. Değil mi? Aynen. Haydi bakalım.
Eşsiz çıktı. Eşsiz. <gasps> 21 mi? Çok güzel, çok güzel. Ben bir kere şundan çoklu açmak istiyorum. Hop. Ay beni. Hadi bakalım. Ne oluyor ya? Bonus geldiğinde çok oyun donuyor. Şundan bir tane daha açmak istiyorum şu an. Hadi. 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 Ortak. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada kardeşim yani Halil'le beraber video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben şuradan bir kazma alayım. La kazma. Huu. Kedim Chico da balkonda bekliyor. Evet. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz. Biraz daha kazma kazma kazma. Ve ödül maden taşı. Maden taşı. Ne olarak maden taşı? Şuraya bakın. Ticaret varmış. Tabii tekli sunucuda olduğum için ticaret pek iyi değil ya. Bu neymiş? Müzik. Yok, müzik olsun. Ses efektleri de olsun. Tamam. Burası nasıl bir yer? Buraya ana bu neymiş? Yuvarlan. Ben niye yuvarlanıyorum kardeş? Maden demiri. O maden demir. İşte madeni demir. Arkadaşlar işte öyle bir şeyler. Kazma mı alsam? Şuradan 10K açmak istiyorum. Onu biriktireceğim. Bir dakika ya, şu cam bloğunu kırmak istiyorum biraz. Onun için nasıl bir şey lazım bilmiyorum. Cam blok. Duvarı kırmak için demir ne? Abi ne diyorsun? Demir kazmaya ihtiyacım var diyor. Tamam, 10K'dan bir tane açalım. Bir de rebirth varmış. Rebirth'i sonra. Veya şimdi açsak nasıl olur acaba? Neyse, bir mallık yapıp şimdi açmayacağım. Hadi hadi hadi. Ortak. Yemin ederim. O 40. 40 çok güzel. En iyi taklidim 9, 21, 40 diye gidiyor.
Bir demir kazma almak istiyorum şu an. Ya bir midem bulandı. Bir dakika böyle yapayım. Taş, kir, ahşap, kir, taş, kir, ahşap falan çıkıyor. Demir çıktı, bir dakika. Ne istiyor? Maden camı. Oha. Maden camı ne bu, nereden bulacağız? Bu arada arkadaşlar bunun ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Video şimdi bitmiyor tabi. Ama abone olmasınız da bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar like ne ki yani, böyle küçücük bir şey diyebilirsiniz ama sizin için küçük, bizim için çok büyük bir şey olduğu için like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazın arkadaşlar. Yorumlarınızdan isteklerinizi öğreneyim. Mesela bu Roblox veya Roblox oynayacağımı veya Minecraft oynayacağımı seçebilirsiniz. Roblox oynayacaksam hangi oyunu oynayacağım? Minecraft oynayacaksam hangi içeriği yapayım onu söyleyebilirsiniz. Ben buradan bronz kazmamı alırım aga. İşte böyle söyleyebilirsiniz diyordum. Ve arkadaşlar Survival haritamızı biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler varsa gidip izleyebilir. Şimdi izleyebilirsiniz. Videodan sonra da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Survival'da bayağı geliştik. Aklıma çok güzel şeyler geldi. Demir farmı veya netherite farmı. Ama bunları yapmak için daha ilerlememiz lazım. O yüzden onda da bayağı bir ilerleyeceğiz. Demir farmı bu arada çok kolay bir şey değil. Netherite farmı bir de bal farmı falan. Aslında Emre CTN'dekini bütün hepsini saydım. Abi ne işe yarıyor? Rebirth attım. Aa, rebirth atınca bir tek paramız sıfırlanıyor. Tamam, güzelmiş, tamam. O zaman ben atarım. Yok, param olsa da şuradan bir VIP alırım. Ne diyor? VIP ödül. VIP. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, paramızı yükselttik. Biraz yükselttik tabii ki de biraz. Şimdi bu parayla bir sürü şey yapacağız. Burada ticaret dünyası varmış. Yok, ben almayayım kardeşim. Şimdi önce arkadaşlar demir kazmayı alıyoruz. Tamam. Şimdi cam bloğu kırmadan önce tam 100K paramız var. Geleceğiz buradan bir sürü yumurta açacağız. Otomatik açabiliyorsak. Evet.
Hadi bakalım. Otomatik oluyor. Güzel. Haydi bakalım. Destansı çıktı. Çok güzel. Destansı nasıl mı acaba? Ona bakacağım. Çok güzel. Ben bir yumurtaları açıp geleyim. Arkadaşlar yumurtaları açtım açmasına da şuna bakın. Az önce bize çıkan destansı burada gördüğünüz papağanmış. Gerçekten çok büyük bir şans. Ve arkadaşlar bakın şöyle şeyler çıktı. Şimdi ben bunları birleştireyim bir. Zaten bir şey yaramıyorlar. Sonraki dünyada daha güzel şeyler açacağız. Ben bir bunları birleştireyim şöyle. Şöyle bunların hepsini alayım, garanti olsun. Ana 3 tane istiyormuş da. Tamam yaptık. Tamam bunda da 3 tane yaptık. Bundan yok ha. Şimdi arkadaşlar en iyi tak diyeceğim. Tabii ki hiçbirisi takılmayacak. Şimdi geleceğim buradan. Cam bloğu kıracağım. Hadi bakayım. Kır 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 kır. Bakın süremiz var mı? Süremiz yok. Arkadaşlar çok yavaş kırılıyor ya. Aşırı yavaş yavaş kırılıyor. Ya bu nasıl can? Arkadaşlar ben bir bunu kırıp geleyim ya. Değil mi? Aynen, ben bunu kırıp geleyim. Arkadaşlar duvarı kırdım, cam bloğu. Gördüğünüz üzere cam bloğu kırdım. Ve buradaki kötülük de burada sadece bir tane yumurta var arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben o cam bloğu kırana kadar bakın neler oldu. Parama bakın. Bu kadar. O yüzden bunu iki tane açacağım. Haydi bakalım neler çıkacak. Eşsiz çıktı deve. Çok kötüymüş. Hadi güzel. Ortak. Kertenkele. Hay ben seni ya. Of. Diyeceğim de oha 270 mi? Çok güzelmiş. Kararımı değiştirdim. Buradaki kazmalar 74K. Aldım. Arkadaşlar şu an burada ne var bakayım şöyle gözüküyor, altın blok var. Ben buradan şöyle bakayım diğer dünyaya. Diğer dünyayı buradan çıkabilir miyim acaba? Öyle bir mallık yapmamışlardır değil mi? Aynen. <laughs> Görünmez blok koymuşlar. Öyle bir mallık olsaydı zaten.
Arkadaşlar şimdi ben buraya girdim de direkt kazmalar gözüküyor ama bu da böyle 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 kalabiliriz. Aa, optimizler. Hadi bakalım. Deme takalım. Ne diyor bu? Nereye gösteriyor bu arada? Buraya. Cevher ödemesi, evcil hayvan depolama, oyuncu hızı, otomatik turu. Oyuncu hızını belki ama depolama, otomatik tıklama hızı da var. Ama arkadaşlar şöyle bir şey olsaydı, böyle kazma hızı falan olsaydı onundur. Bölgeye kadar kapalı 4. Bölgeye kadar. Evcil <coughs> hayvanlar donanımlı. Diyor ki evcil hayvanın takma sınırı. 1B istiyor, o yüzden ben iniyorum. Artık evet daha hızlı vuruyoruz. Ama tabii ki de bunu. Güzel. İşe yarar mı? Yarar kardeşim. Şimdi ben şuradan bir yeni kazmamı alayım. Görev var mı? Var. Ödül yani. Oh şöyle. Ben bir yukarı çıkacağım ya. O bonusa bak, çok güzel. Niye yok? Evet. Yemin ederim. Şu yukarı çıkabilsem prenses olurum. Oğlum bana ne oluyor ya? Ananı yukarı çıkıyorum. Hop. Hayır, yukarı çıkamadım. Ve <coughs> bana ne oluyor ya? Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Şu yukarı çıkayım bir sonra sonuna gelelim. Arkadaşlar ben bir yukarı çıkayım. Evet arkadaşlar yukarı çıktım şu an. O zaman videonun burada sonuna gelelim. Bakın böyle kazmamı elimde fışık fışık yapıyordum. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve o zaman bay bay.